Santiago, Endülüs'ün geniş, altın rengi ovalarında koyunlarıyla birlikte yaşayan genç bir çobandır. Babası onun rahip olmasını istemiştir. Ancak Santiago'nun ruhu özgürlük, keşif ve macera arzusuyla doludur. Dünyayı gezmek, farklı kültürleri tanımak ve kendi kaderini bulmak ister. Babasından aldığı bir miktar parayla bir koyun sürüsü satın alır ve doğayla iç içe, yıldızların altında kitaplar okuyarak, tepelerde dolaşarak özgür bir yaşam sürmeye başlar. Fakat bir gece onu derinden etkileyen bir rüya görür. Mısır piramitlerinin eteklerinde gömülü bir hazine. Aynı rüyayı iki kez görmesi üzerine Tarifa'da yaşayan yaşlı bir rüya yorumcusuna gider. Kadın, rüyanın gerçek olduğunu ve Santiago'nun bu hazineyi bulmak için yola çıkması gerektiğini söyler. Bu sırada Santiago'nun karşısına Melkisedek adında gizemli bir kral çıkar. Ona kişisel menkıbe kavramını anlatır. Yani her insanın dünyaya geliş amacı kendi yazgısı. Santiago'ya iki taş verir, Urim ve Tummim. Bu taşlar doğru kararlar vermesinde ona yardımcı olacaktır. Cesaretini toplayan Santiago koyunlarını satar ve Afrika'ya geçer. Ancak burada dolandırılır ve tüm parasını kaybeder. Umutsuzluğa kapılsa da kaderin sunduğu işaretleri takip ederek bir billuriye dükkanında çalışmaya başlar. Zamanla dükkanın işlerini geliştirir, Arapça öğrenir ve bir yıl boyunca para biriktirir. Bu süreçte sabrı, çalışkanlığı ve içsel gücü gelişir. İçindeki yolculuk arzusu yeniden alevlenir ve Mısır'a gitmek üzere bir kervana katılır. Yolculuk sırasında simyacılar üzerine araştırmalar yapan İngiliz bir gezginle tanışır. Ancak savaşlar nedeniyle kervan Alfayum vahasında konaklamak zorunda kalır. Vahada Santiago'nun hayatına ruhunu derinden etkileyen bir aşk dokunur. Fatima. Fatima ona, gerçek aşk, kişinin menkıbesini gerçekleştirmesine engel olmaz, diyerek Santiago'yu yoluna devam etmesi için cesaretlendirir. Santiago, aşk ile kader arasında bir denge kurmayı öğrenir. Vahada yaşayan esrarengiz bir simyacıyla tanışan Santiago, onun rehberliğinde evrenin dilini, doğayla iletişimi ve dönüşümün sırlarını öğrenir. Simya, yalnızca metalleri altına çevirmek değil, insanın kendi özünü keşfetmesi ve içsel dönüşümünü tamamlamasıdır.
Simyacı ona korkularla yüzleşmenin, kalbin sesini dinlemenin ve evrenin işaretlerini okuyabilmenin önemini anlatır. Santiago, simyacının rehberliğinde piramitlere doğru tehlikelerle dolu bir yolculuğa çıkar. Çöller, kum fırtınaları, haydutlar ve ölüm tehlikesiyle karşılaşır. Ancak bu süreçte kalbinin sesini dinlemeyi, evrenin işaretlerini okumayı ve korkularıyla yüzleşmeyi öğrenir. Sonunda piramitlere ulaşır. Fakat hazineyi ararken saldırıya uğrar. Haydutlardan biri alaycı bir şekilde kendisinin de bir rüya gördüğünü, hazinenin Santiago'nun rüyasında gördüğü eski kilisenin altında olduğunu söyler. Santiago bu sözlerle sarsılır ve anlar ki gerçek hazine başladığı yerde Endülüs'teki kilisenin altındadır. Ancak asıl kazanç yolculuğun kendisidir. Edindiği bilgi, yaşadığı aşk, karşılaştığı zorluklar ve kendi ruhunu tanıma süreci. Santiago artık altından daha değerli bir hazineye sahiptir. Kendine, hayallerine ve evrenin diline olan inancı.